bin iki yüz yirmi sekiz liralık idari para cezası. Girdiğim ve çıktığım noktada tek yön lafa, levhası da bulunmamaktaydı.
Samsun'da fahri trafik müfettişi tarafından ters yöne girdiği gerekçesiyle yazılan bin iki yüz yirmi sekiz T L ceza, levha ve delil bulunmamasından dolayı mahkeme tarafından iptal edildi.
Ceza makbuzunu incelerken herhangi bir delilin olmadığını gördüm. Somut bir delil varsa suç oluşmuştur. Hiçbir delil olmadığı gerekçesiyle mahkeme bu kararı iptal etmiştir.
Onur Şen'in kullandığı elli beş E iki bin iki yüz on plakalı otomobile Atakum ilçesi Atatürk Bulvarı yan yolda ters yöne girdiği gerekçesiyle trafik müfettişi tarafından bin iki yüz yirmi sekiz T L para cezası yazıldı.
on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne doğru yan yoldan aracımla giriş yaptım. Akabinde ise A T M'de durdum. A T M'deki işlerimi hallettikten sonra aracımla tekrar Samsun istikametine doğru aynı yan yoldan devam ettim. Daha sonra ise elime ceza makbuzu ulaştı. Ceza makbuzunda aksine bir işaret olmadığı halde ters istikamette gitmekle ilgili bir cezadan dolayı bin iki yüz yirmi sekiz liralık idari para cezası, e, tarafıma kesildiğini öğrendim.
on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde çalışan öğretim görevlisi Onur Şen, ceza yazılan yerde levha bulunmaması, tebliğ edilen makbuzda hiçbir delil olmamasından dolayı cezaya itiraz etti.
Ceza makbuzunu incelerken herhangi bir delilin olmadığını gördüm. Bu nedenle sorgulamaya geçtim. Çünkü benim aracım ters istikamette gitmiş de olsa park halinde de ceza yemiş olabilirdi. Bu halde park cezasının kesilmesi lazımdı. Kaldı ki her, girdiğim ve çıktığım noktada tek yön lafa, levhası da bulunmamaktaydı. Bu nedenle idarenin bu noktada uyarması gerekirdi.
Verdiği hukuk mücadelesini kazanan Şen, bin iki yüz yirmi sekiz T L cezayı iptal ettirdi.
Hem delilin olmaması makbuza dayanarak hem levhanın olmaması bir itiraz etme sürecini başlattı. Bu nedenle tarafıma tebliğ edilen idari para cezasına itiraz talebini Samsun birinci Sulh Ceza Hakimliği'ne gerçekleştirdim. Dilekçemde bu durumun hukuka aykırı olduğunu ve hayatın olağan akışına aykırı olduğunu belirttim. Her ne kadar fahri trafik müfettişlerinin ceza yazabilme olanağının olmasına rağmen hiçbir delil olmadığı gerekçesiyle mahkeme bu kararı iptal etmiştir.